Kendin ne yaptın gittiğin köyde diye bir soruyla karşılaşmak tabidir. Ben birinci yılımı Sungurlu'nun bir köyünde geçirdim. Şartlar el vermediğinden o bir ders yılı sonu tayinimi Kargı Demirören köyüne atandım. Demirören köyünde okul yeni yapılmıştı. Okulun açılışında yer aldım. Sonra devam eden günlerde köylünün sosyolojik, ekonomik yapısını inceledim. Baktım gördüm ki şu gördüğümüz alandan tarlalarına, çeltik tarlalarına su kanalı yapıyorlar. Bu kanala her sene 20 gün 80 haneden birer kişi çıkmak kaydıyla 20 gün kanal onarımına geliyorlar. Elleri kürek sapından şişiyor, patlıyor, kan içerisinde kalıyor adeta. Bu şekilde zorluklarla karşılaşıyorlar. Benim birinci işim Kızılırmak üzerine tarlalarına su çıkartmak üzere bir bendin yapılmasını zaruri gördüm. Fakat şartlar çok zordu. Köylüde para yoktu. Bent sadece insan gücüyle yapılan bir işlem değildi. Para da gerekliydi. Çünkü kamyon çalıştırılması ve kamyonla taş taşınması, atılan dalların ve ağaçların ırmak içerisinde tabanında durması için taşa ihtiyaç vardı. Onun için para da olmadığından bu projeye hiç başlamadan bitti. Başlayamadık böyle bir projeye. Bu yaptıkları kanalın boyu şimdi kanal güzergahında gideceğiz arazilerine kadar hemen hemen 4 kilometre falan vardı. 4 kilometre boyunda kanalı her sene bunlar onarıyorlar ve zorluklar çekiyorlardı. Yapılmadı. Başka projeler geliştirmeye çalıştık. Köyün ekonomisini ilerletmek ve köyü kalkındırmak için. Bakın kanal görünüyor. Kanal işte şu kanal, görüyor musunuz? Bakın.
Evet hocam.
Kanalı gördünüz mü? Toprak yığını var orada. O toprak yığını Demirören'in kanalı. Bakın böyle gidiyor. Bu şekilde.
Kanal buradan gidiyordu.
Buradan, evet, 4 kilometre ileriye kadar her sene burada kanal yapıyorlardı.
Siz burayı şişirmeyi mi önerdiniz?
O nedenle ırmağı şişirerek yakın bir yerden araziye suyu koymak amaç edindik. Fakat işte parasızlıktan başaramadık. Devletin de ilgisini çekmek olanaksızdı. Devlet bu tür işlere yardımcı olmuyordu. Bu nedenle biz başarısızlığa uğradık o konuda. Köylü de şu geldiğimiz noktada araziyi bıraktı, ekmiyorlar. Zaten aşağıya baraj yapıldı. Barajın son noktasında olmasına karşın köyün çeltik tarlaları kamulaştırıldı ve şu anda ekilmez oldu, ekilmiyor. Karşıdaki araziler Ahmet Kızılırmak'ın çeltik arazileri, çeltik tarlaları. Hemen hemen bakın ta yukarıdan Avşarköy'de yakın bir yerden o dağın eteğine kadar devam eden hemen hemen 2000 dönümlük bir arazi burası. Ev karşıda görünmekte. Ahmet Kızılırmak, Şükra'yı anlatmıştık bir kahve hikayesiyle. O Şükra'nın arazisi burası, çeltik arazisi.
Evet.
Oradan Ahmet Kızılırmak oğluna, şimdi de Yılmaz Kızılırmak'a kaldı. Çorum valisi Mehmet Varinli başarılı bir valiydi. Trabzon'da, Amasya'da, Bursa'da valilik yapmış ve oralara damgasını vurmuş. Kafasındaki işlerliği eyleme koyabilen bir valiydi. Kargı'da imamlar, muhtarlar ve öğretmenlerle bir toplantı yaptı. Toplantıya vilayetteki yatırımla ilgili müdürleri de almış ve gelmişti. Kargı'dan da belediye başkanı katıldı toplantıya. Toplantının amacını anlattı. Eski halk evinde yaptık toplantıyı. Ve ilk sözü ben aldım. Dedim ki Sayın Valim, köyümün iskan edilmesi gerekiyor. Çünkü köyümün konumu şudur diye durumu ayrıntısıyla anlattım. Bayındırlık müdürüne döndü. Öğretmenin konuşmalarını onaylıyor musunuz dedi. Efendim aynen onaylıyorum. Anlattıklarında Fazlalık yok, eksiklik var daha dedi. Öyle deyince vali, öğretmenim dedi, senin önerine inandım, köyünü kaldıracağım. Ancak nereye kaldırmamız gerekli diye bana soru yöneltti. Efendim benim köylüm üretken bir köylü, bir demet domates, bir demet maydanozu alır, kargıya kadar iletir ve kargıda onu pazarlar, satar. Bu derece üretken. Benim köyümün topraktan uzaklaşması tüm kargıya ve kargının 57 köyüne zarar verir. Bu bakımdan köyü topraktan soyutlamadan yakın bir yerde köy yeri tespit edilmiş vaziyette. Oraya nakledebiliriz. Hayır dedi vali. Senin köyünü şehire nakledeceğiz dedi ve belediye başkanına döndü. Belediye başkanı neler yapabilirsin bunun için dedi. Efendim düzenli bir yerimiz var dedi. Kargının batı kısmında anlatılan köy tarafında dedi. Bu köyü oraya iskan edebiliriz. Ben altyapı hizmetlerinin tamamını yapmaya söz veriyorum dedi. Bakın dedi vali, öğretmenim diye hitap etti bana. Öğretmenim bakın dedi. Köyünüzü buraya nakledeceğiz. Onlar isterlerse şehrin bir mahallesi olsunlar, isterlerse köy olarak yaşamlarına devam etsinler. Ama köyün çocukları şehirden yararlansın, sanatkar olsunlar, daha yüksek okullarda okuma fırsatına kavuşsunlar. O bakımdan buraya nakledelim dedi. Olur dedik. Şimdi yapacağımız iş şudur dedi vali. Köye muhtarınızla beraber gideceksiniz. Muhtar yalnız mı dedi, yanımda efendim dedim. Muhtarı göreyim dedi. Muhtar kalktı ayağa. Muhtar öğretmeni onaylıyor musun öğretmenle dedi. Evet efendim onaylıyorum dedi. Ben de aynı görüşteyim. Daha evvelden saptadık öğretmenle bu konuyu dedi. Böyle olması gerekliliğini. Ve köye gidin, köylünün %51'i kaç hane köyünü? 80 hane. 41 tanesi evet derse bir liste yapın, imzalarını alın, bir dilekçeye bağlayın bunu, bana gönderin. Köyünüzü bugünden itibaren kaldırmış oluyorum dedi. Kaldıracağım oradan ve şehir kenarına getireceğim dedi. Köye geldik, 2-3 kez toplantı yaptık, köylüye evet dedirtemedik. Bu projede başlamadan bitmiş oldu. İkinci, üçüncü proje bir köy bahçesi yaptım. 100 fidanlık bir köy bahçesi. Köylüyü çalıştırarak imece usulüyle bir örnek bahçe oluşturduk.
Ve 10 dönümlük bir çeltik tarlası kırdan, çeltik arazilerinin devamından kırdan 10 dönümlük bir çeltik arazisi oluşturduk. Köy bütçesine katkı sağladık ve o icara verildi. İcar alan vatandaş köy bütçesine ihale ile kaç lira borçlandıysa o parayı verdi. Köy bütçesi güçlenmiş, köyün bazı ihtiyaçları o şekilde giderilmiş oldu. Bu işleri yapabildik, daha fazla yapamadık. 11 sene bu köyde kaldım, Demirören köyünde. Sonra 1966'da Kargı'da Cumhuriyet Okulu'na döndüm ve orada öğretmenliğime devam ettim. 12 yıllık köy öğretmenliğim var. Bir yılını Sungurlu'nun Turgutlu köyünde, 11 yılını da Kargı'nın Kızılırmak Vahası'nda Demirören köyünde geçirmiş bulunuyorum. 55'te gelip okulu açtığım zaman köye ne şekilde yararlı olabilirim? Köy kalkınmasında yerimizi nasıl alabiliriz? Bu köyün eksiklikleri nelerdir, neler değildir? Bir etütten geçirdim kendi kendime. Bu köyün buradan iskan edilmesini kafama koydum. Bunun için bir fırsat yaratabilir miyiz acaba diye düşünürken o fırsatta doğdu. 1962 yılında Çorum Valisi Mehmet Varinli Kargı'da öğretmenler, imamlar ve köy muhtarlarıyla bir toplantı yaptı. Ona anlattım. Ve köyün bir başka yere iskan edilmesini konu etmiştim kendime. Onu Vali Bey'e sunduğumda olabileceğini söyledi, anlattığım şekilde. Ve bu köy işte orada anlattığım köy bu köy. Burada görüldüğü gibi buradan vahşi bir dere geçiyor. Bu derenin menbaı çok yükseklerde, dağlardan geliyor, ormanlardan geliyor. Burada büyük bir sel deresi Kızılırmak'a iniyor. Aşınmayı görüyorsunuz, nasıl aşınma var. Büyük bir aşınma var. Erozyon var, toprak aşınması. Tepesinde kayalar var. O kayaların uçup köyü bastırabileceği, tehlike yaratabileceği apaçık görülmekte. Böyle bir köyün burada yaşayabilmesi olanaksız. Ama köylü istemedi ve o fırsatı bize vermedi. Köyü iskan edemedik. Kargı'ya iskan edecektik. Kargı'da bir köy olarak, yine köylü olarak yaşayacaklardı. İsterlerse Kargı'nın mahallesi olabilecek, belediye hizmetlerinden de yararlanabileceklerdi. Ancak Köyde %51'i bulamadık. 80 haneli köyün 41 tanesi istese de imza verseydi köyü Kargı'ya nakledecektik. Bugün olduğundan daha güzel olanaklarla karşı karşıya kalacaklardı. Daha iyi olanaklar elde edeceklerdi. Köy çocukları sanatçı olacaktı. Çeşitli sanat dallarında çıraklık ederek veya okuyacaklardı. Daha fazla eğitimli insan yetiştireceklerdi. Ama hiçbirisi olmadı. Yani temelde köy iskan edilmeliydi. Ama köylüye biz ya anlatamadık ya köylü bizden anlamadı, dilimizden anlamadı. Bu köy burada öyle kaldı. Halen devam ediyor. Gelişen kuşaklar bu köye hala ev yapıyorlar. Burada yaşamak istiyorlar. Nedense.
Oysa bu köyü kaybetmiyorlardı. Ben hatırlıyorum, burayı yine kullanabileceklerdi, değil mi?
Tabii kullanabileceklerdi.
Evet.
Anlattık.
Evet.
Vali Bey o zaman dedi ki bana, öğretmenim dedi, aynı kitabı kullandı. Ben köylünü topraktan soyutlamayacağım. Yine köylün toprakta kalacak. Toprağına sahip çıkacak. Evleri yıkmayacağız. Evler yerinde kalacak. Yazın gidecekler, evlerine yerleşecekler. Topraklarını işleyecekler. Yine ürettiklerini getirip Kargı'da pazarlayacaklar, satacaklar. O bakımdan kışın gelecekler. Onlara kışlık bir köy kuracağız. Kışın burada kalacaklar. Çocuklar okullara gidecek veya sanata gidecekler. Okullarda mezun olanlar da sanata ikame olacaklar. Köyden birçok sanatkar yetişecek. Demirci yetişecek, marangoz yetişecek, dülgerci yetişecek, esnaf yetişecek gibi böyle savlar ortaya koydu ve bizi ikna etti. Ben istiyordum ki yakında bir yerde arazi, çeltik arazisini anlatmıştık. Çeltik arazisiyle köyün arasında köy yerleşki yeri var olabilir. O daha düzgün bir yerler vardı.
Daha düz bir yerde. Evet. Evet. Evet.
Biz oralara nakletmek istedik. Vali Bey de Kargı'nın bir köşesine getirmek istedi ve belediye başkanından da söz aldı. Oradan bir yer verilecekti. Altyapı hizmetlerini de belediye başkanı yapacaktı. Hazırca orada oturacaklardı. Fakat olmadı.
Evet.
Hayallerimiz gerçek olmadı. Bu köy yerinde kaldı, köylü de kaldı buralarda. Bu zor şartlarda yaşamaya çalışıyorlar. Oysa burada şartlar kolay değil.
Bulunduğumuz yer Kızılırmak Vadisi. Kızılırmak'a çok yakın bir mesafede konumlandık. Bulunduğumuz nokta Demirören Köyü çeltik tarlaları ile doğuda köy arasında bir noktada duruyoruz. Köy buradan görünüyor. Karşıda hemen bir 3-4 kilometre mesafede. Çeltik tarlaları da 1 kilometre mesafede. Demin anlatmıştım. Köy bütçesine ve köy gelirlerine katkı olması için imecilik usulüyle bir çeltik tarlası açtığımızı söylemiştim. Bu adı geçen tarla köyün çeltik arazilerinin doğu kesiminde şu görünen nokta. Karşıda en son görünen sarı renkli bir nokta var. O sarı renkli en son ırmağın kıvrımının sağ tarafındaki o nokta bizim imecilik usulüyle açtırdığımız çeltik tarlaları. Ayrıca bir meyve bahçesinden bahsettim. Çeşitli meyveler var. 30 ağaç elma ve diğer köyden devşirdiğimiz fidanlar vardı. 100 fidanlık bir bahçe yaptık. O da köyün gelirlerine katkı sağladı. Bir takım ihtiyaçlarını karşıladı. O da köyün batı yakasında, okulun altında bir yerdi. Bir vatandaş ölümünden evvel toprağını hemen 5 dönüm kadar bir toprak parçasını kendine ait olan mezarlık olarak tahsis etmiş ve çocuklarına tavsiye etmiş, vasiyet etmiş. Benim mezarımı buraya koyun. Bundan sonra, benden sonra mezarlık olarak devam etsin köy mezarlığı demiş. Ben baktım çok güzel toprağı var. Başka da mezar konmamış. O şahsın mezarı sadece o şeyin toprağın ortasına konmuş vaziyette. Çocukları vardı. Kiraz Mehmet derlerdi çocuğunun adına. Kiraz Mehmet'le konuştum. Burayı köy bahçesi yapalım izniniz olursa. Babanızın da mezarını burada anıtsal bir biçimde yaptıralım ve böyle bir vakfın olabileceğini kanıtlamış olalım dedim. Bir hayır vakfının yapılması elbette ki çok güzel bir şey. Bu güzelliği etrafa tanıtmış oluruz babanızın sayesinde dedim. Adamlar olumlu karşıladılar ve orayı köy bahçesi yaptık, fidanlık yaptık. Fakat ne yazık ki Benim tayinim çıktı Kargı'ya, mezarını yaptıramadı, öylece kaldı mezarı adamın orada. Fidanlıktan köylüler yararlandılar. Evet. Demirören. Anlattığım köy fidanlığı bu karşısı. Karşısı. O vatandaşın mezarlık olarak vakfettiği yer. Mezarı buradan pek görünmüyor. Teraslama yaptık. Teraslama yaptıktan sonra çocuklarla kuyuları kazdık. Hatta kuyuların üst toprağını bir yana, alt toprağını bir yana koyduk. Köylüler fidanları dikerken dediler ki, hocam neden iki tarafa toprağı koydunuz böyle ayrı ayrı dediler. Şimdi göreceksiniz dedim, anlayacaksınız nedenini. Toprağın üstte kalan kısmı verimli kısımdır. İşlenmiş topraktır. Onun için fidanın köküne gelmesi lazım o toprağın. Alt toprağın da üstüne gelmesi gerekli. O bakımdan önce üste gelen toprağı tabana koyacağız. Fidanların köklerine koyacağız. Çabucak gelişmesi için. Alttan çıkan toprağı, o ham toprağı da üstüne koyacağız. Sonradan o toprak attığımız gübreyle olgunlaşacak şeklinde öyle bir örneklik de yaptık. O şekilde köylülerle birlikte diktik. 100 tane fidan dikmiştik buraya. İşte şimdi bakımsız kalmıştır herhalde. Kendi bahçelerine bakmıyorlar. Kendi bahçelerine bakmayan insanlar herhalde köy bahçesine de bakmamışlardır. Sanırım geriden öyle görünüyor, bakımsız görünüyor. Sulanmamış, ağaçlar yeteri kadar gelişmemiş oldu anlaşılıyor. Ömerlerin vardı bu derede bir yeri, şu karşısını Ömerlerindi. Galiba karşısı, yoksa daha mı aşağıdaydı bilmiyorum. Zehra yenge şey dikerdi oraya. Ne derler? Fıstık. Yer fıstığı. Gelirdik, yer fıstığı yedirirdi bizi. Toprağa eşerdi, topraktan çıkarır. Yer fıstığı. Hani uzun uzun içerisinde ikiz, ikili oluyor ya yer fıstığı. O toprakta oluyor fıstık.
Evet, evet.
Evet, Zehra yenge çok yetenekli bir kadındı. Rahmetlik. Bize fıstık yedirirdi bu çayın kenarında. Oraya da ev yapmışlar, şey yapmış. Reis'in kardeşi Bilal yapmış o evi. Okulun çamları.
Evet.
Karşıdakiler.
Hadi buyurun okula da bakalım.
Bakalım.
Evet.
Gelmeyince nerede buldun?
Senin okula geldik gel.
Benim okulda.
Burası senin okul. Sen açtın, açılışını sen yaptın buranın.
Buradaki ilk öğretmen siz miydiniz?
Efendim?
İlk öğretmen siz miydiniz bu okulda?
Evet, bendim. İlk açılışını 1955-56 ders yılında ben yaptım.
İnemeyiz burada. Kemal.
54-55 ders yılında Sungurlu Turgutlu'da çalıştım.
Şu çama bak vay ana.
55-56 ders yılında da burada çalıştım.
Hocam. Evet.
Şuna bak.
55-56 yılları.
55-56 ders yılında çalıştık burada.
Maskeyi açalım mı hocam?
Efendim?
Maskeyi açalım mı?
Neyi açalım mı?
Maskeyi.
Ha, maskeyi pardon.
Maskeyi.
Kemal, burada kara ağaç var dedi. Ne oldu?
İşte karaağaç bak şurada. O dut ağacı pardon. Karaağaç kaybolmuş. Şu dut ağacı bana kalırsa. Dur bakalım. Ha, dut ağacı.
Dut, evet.
Dut büyümüş.
Çürümüş biraz ama.
Bizim meyvelerimiz vardı orada. Aşağıda. Bu çamları ben dikmedim. Bu çamları Ramiz Tunaloğlu dikti.
Sizden sonra.
Benden sonra dikildi bu çamlar. Evet.
Ay ana.
Ama bu alanları ben açtım. Bu alanları çalışarak çocuklarla birlikte çalıştık. Uzun zaman çalıştık. Burada müteahhit okulun duvarını örecek kadar, okulu yapacak kadar bir alan açmış. Sıkışık bir alan, dar bir alan. O alana okulu yerleştirmiş. Hiç kimse de sormamış ki burada 100 veya 100'ün üzerinde çocuk barınacak. Bu çocuklar hangi alanda barınacak? Nerede oyun oynayacaklar? Nerede vakit geçirecekler kimse düşünmemiş. Müteahhite alanı açtıran olmamış. Geldik ki daracık bir alana çocukları topladık. Sıkıştık kaldık buraya. Sonra başladık kazmayı küreği çekip çocuklarla birlikte teneffüslerde çalışmaya. Her teneffüse çıktığımızda 10 dakika toprak kazar, toprak kürür ve buradan aşağı atar, bu alanı genişletirdik. Öndeki alanı genişletirdik.
Evet.
Arkadan kazar, önden genişletirdik. Öylelikle aşağı yukarı birkaç yılda orada ve burada doğusunda ve batısında okulun alan açtık. Gelebiliyor musun? Gel.
Oradan eleme.
Oyun alanlarını genişlettik.
Oradan olur.
Burası. Ben burayı kullandım hep.
Evet.
Burayı kullandım. Bir ara tabii ben okulu açtım. 5 yıl mezun vermedi. 5 yıl
Burası kara tahtanız galiba.
5 yıl sürekli öğrenci kaydettim. Mezun vermedik 5 yıl.
Evet.
Onun için öğrenci 90'a kadar çıktı. 93 filan öğrenciyle en fazla ders yaptığımı biliyorum. 90 öğrencinin buraya sığması olanaksız. Bir kısmını oraya naklettim. İki sınıfta tek öğretmen olarak orada öğrencilere, oradakilere görev verdim, burada devam ettim.
Yan sınıfa.
Buradakilere görev verdim, orada devam ettim. Günü öyle, dün ders saatlerini o şekilde şey yaptık, tamamladık.
Evet.
Burası öğretmen odası.
Lojman girişi?
Lojman orada. Çürümüş baksana, girilmiyor içeriye. 66 yıl olmuş. Okulu açalı. 66 yıl önce açtığımız okulun önünde 66 yıl sonra fotoğraf çektirdik.
Kemal.
Bu fotoğraf onun şeyi, hatırası.
Evet. Hatırası oldu, evet hocam.
Kemal Muamber'i.
66 yıllığın hatırası.
Kemal bu ev Muamber mi yaptırdı?
Evet, o.